Evet arkadaşlar, bugün yine bir basın toplantısındayız. Türkiye otobüs pazarında çok önemli bir yere sahip olan Otokar'ın iki bin yirmi iki değerlendirmesi ve iki bin yirmi üç hedeflerini dinledik. Şimdi birazdan Basri Bey'le de e, böyle e, detaylı konuşacağız. Ne yapmışlar, ne yapıyorlar? Sadece otobüs değil biliyorsunuz. Kamyon da var, Atlas. Hani burada e, bir kere daha sizi tanıştırmıştım ya. Kamyonda da böyle bir iddiaları var. Evet, iki bin yirmi üçün arkadaşlar en önemli e, projelerinden biri bu gördüğünüz Giga. Hani Giga var ya, Mega, Giga, Tera, hani bu Giga. E, bu o, iç pazar için hazırlanmış bir model. Burada özellikle şimdi yine Basri Bey'den dinleyeceğiz. İşletme maliyetlerini göz önüne alarak, alınarak bu sektör çok para kazanamıyor diyor Otokar. Biz de diyor onlar için diyor böyle diyor işletme maliyetlerini düşürecek farklı bir alternatif yarattık diyor. Arkadaşlar bu da e, Avrupa pazarına, yurt dışı pazarı için hazırlanmış olan model. E, yani diğer yine Giga'nın e, diğer versiyonu. E, tabii soracağım şimdi ikisinin arasındaki fark ne? Herhalde e, yine bizim dediğimiz gibi pazarımızdaki, sektörümüzdeki e, bu e, ürünü alabilecek olan arkadaşlara biraz daha ekonomik çözümler sunabilmek. Evet, şöyle bir içerisi, içeri gezelim mi? Hadi gel. Şu anda e, koltuk sayısı bakımından zannediyorum otuz dokuz artı bir artı bir değil mi?
Doğrudur.
Evet, tüm maliyetler arttı ama kazançlar aynı yerde duruyor gibi. Onun için Otokar sizi düşünüyor arkadaşlar. Bak şimdi ben Basri Bey'e soracağım hemen. Şöyle Basri Bey'i çağıracağım. Bir anlatsın bakalım. Efendim altmış yıllık otokardan, on dört yıllık pazar liderliğinden iki bin yirmi üçe doğru gidiyoruz. Bakalım neler olacak. Ee, yanımda Basri Akgül beyefendi var. Ee, Genel Müdür Yardımcısı Otokar'ın e, satış ve pazarlamadan sorumlu. Zaten hep böyle ben yakalıyorum. Bir toplantı olduğu zaman Basri Bey ne olur birazcık konuşalım. Ne olur aslında her şeyi anlatıyor ama benim aklıma takılan böyle bir iki bir şey oluyor. Onları özellikle sormak istiyorum. Onlar da e, nezaketleriyle sağ olsunlar beni kırmıyorlar.
Sağ olun.
Efendim çok güzel şeyler söylediniz. Gerçekten dediniz ki pazarda biz on dört yıldır lideriz. Ee, zannediyorum küçük e, ve orta boy otobüste yarısı zaten yüzde kırk dokuzu bize ait.
Pazarın.
Diğer segmentlerde de e, üç otobüsten biri bize ait.
Evet.
E, biz böyle gideceğiz. Öyle mi?
Öyle. Daha iyisi olacak belki ama daha kötüsü olmayacak.
Daha iyisi olacak. İnşallah. Şimdi pazar hakikaten siz de söylediniz. Pandemi bitti, turizm arttı. İşte efendim söyleyeyim resesyon vesaire deniyor ama şimdi son zamanlarda da biraz Avrupa, Amerika'dan da iyi sinyaller de gelmeye başladı. Ee, üretimler de değişecek. Bir şöyle ana hatlarıyla siz nasıl geçirdiniz iki bin yirmi ikiyi ve iki bin yirmi üçe yönelik vizyonunuz ne?
Yani şimdi iki bin yirmi iki Türkiye'de tüm otomotivde oldukça iyi geçti. Ee, birçok fabrika e, talebi karşılayamaz durumdaydı. Biz de aynı durumdaydık. E, dolayısıyla otomobilinden e, otobüsüne, kamyonuna varıncaya kadar otomotivin tamamı Türkiye'de iki bin yirmi ikide oldukça iyi geçti. Çok ciddi bir talep vardı. E, bunu da hepimiz karşılamaya çalıştık. E, bizim için iyi bir yıl oldu. E, tabii bu iyi yılda da pazarda küçük otobüs segmentinde satılan iki araçtan bir tanesinin otokar olması bizim için ayrı bir e, gurur kaynağı. E, dolayısıyla e, burada biz müşterilerimize, kullanıcılarımıza, bayilerimize, e, tüm katkısı geçen herkese, e, servislerimize e, çok teşekkür ediyoruz bizi tercih ettikleri için. iki bin yirmi üç yılında da yine aynı vizyonla devam edeceğiz. iki bin yirmi üç yılında ürün gamımızı e, güçlendirdik. E, Sultan grubuna bir kardeş, bir abi geldi. E, Sultan Giga dediğimiz e, otuz dokuz artı bir artı bir toplam kırk bir kişi yolcu kapasitesi olan dokuz nokta iki metre uzunluğunda bir otobüs geldi. Dolayısıyla bu bize daha da güç verecek. Özellikle biraz daha orta mesafe taşımacılığında ve yine turizmde biraz daha güç verecek. Mevcut ürünlerimizin üretimi devam ediyor, satışı devam ediyor. Dolayısıyla biz iki bin yirmi üç yılında da aynı başarıyı yakalamak artık bizim hedeflerimizin arasında standart hale geldi.
Standart normal bir durum oldu diyorsunuz.
Evet.
Aslında kötü geçen yıllardan sonra iki bin yirmi iki otobüs sektörü için hakikaten biraz yüz güldüren bir yıl oldu, değil mi?
Evet. Evet.
Sizin burada ihracatta da performansınız hakikaten güzel gelişti.
Evet.
E, zannediyorum yüzde yüz yirmi dörtlük de bir artışınız var.
Evet. Evet. Evet.
Burada e, yani bu artışın sebebi yeni pazarlara girmek mi, yeni ülkelere girmek mi, yoksa o mevcut pazarlardaki performansın artması mı?
Ya e, şimdi biz e, tabii Otokar'ın e, otobüs işine başladığı yıldan bu yana biz ihracat pazarlarına da çok fazla önem veriyoruz. Bununla ilgili de e, özellikle yurt dışı yapılanmalarımız süratle devam ediyor. İşte Fransa'da bir tane şirketimiz var, Romanya'da bir tane şirketimiz var. Bu otobüste ticari vasıtayla ilgili diyeyim. E, bu şirketler de e, günden güne hem performanslarını artırıyorlar hem kendi varlıklarını pekiştiriyorlar. Hem de e, biz araçlarımızı sattıkça müşterinin güvenini de sağlıyoruz ve birçok yeni işte biz o işe davet edilir e, duruma gelmiş durumdayız. Dolayısıyla Avrupa'daki şu anda çok ciddi toplu taşıma ihaleleri oluyor. E, pandeminin bitmesiyle birlikte e, araç parkları eskidi. E, bunun neticesinde de biz de bu ihalelere katılıyoruz. E, aldıklarımız oldukça fazla ve bunun neticesinde de bizim adetlerimiz e, süratle artıyor. E, iki bin yirmi üçte de aynısı devam edecek. Alımlar devam ediyor. Şimdiden başladı. Bu sene iki bin yirmi üçte teslim edeceğimiz, e, şu anda iyi fiyat verdiğimiz ama sonuçlanmasını beklediğimiz birçok ihale var. Büyük adetlerde ihaleler var. Dolayısıyla orada da e, büyümemizin sebebi artık müşterinin, Avrupalı'nın da e, otokarı kabul ediyor olması.
Yani ürün artık marka kendini satıyor diyorsunuz.
Evet, marka değerimiz çok artıyor.
Marka değeriniz arttı, artık marka tanınır oldu, kendi kendine referans oluyor diyorsunuz.
Evet. Ha, evet, evet.
Peki ben burada hemen pazar konusuna girince şeyi sormak istiyorum. Tunus'ta e, dediniz ki bizim ilk bayimiz hala devam ediyor.
Evet.
dört yüz e, aracı sattınız.
dört yüzüncü.
Aslında sadece e, yolcu taşıma için değil, yükte de ben aynı şeyi söylüyorum. Yani Afrika aslında bakir bir pazar. E, Kuzey Afrika, Orta Afrika. Yani orada e, böyle bir e, kaynayan bir potansiyel var.
Evet.
E, değil mi?
Evet.
E, siz e, nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani Afrika pazarını orada biraz daha yayılmayı, biraz daha genişlemeyi düşünmez misiniz?
Bizim ilk tanıtım yaptığımız pazarlardan bir tanesi Kuzey Afrika pazarları.
E, biz Cezayir'de de bizim oldukça otobüsümüz var. E, Tunus'ta yine aynı şekilde e, devam ediyor. Fas'ta aynı şekilde. E, ancak e, oradaki e, şeyimiz e, çok fazla e, büyüyemememizin sebebi e, Afrika, e, Uzak Doğu'nun e, özellikle ikinci el pazarı, Kuzey Afrika Avrupa'nın ikinci el pazarı.
Çok büyük pazarı. Çin markaları.
Dolayısıyla orada sıfır yeni araca e, yetişmekte biraz zorlanıyorlar. E, tek sebebi o. Yani Avrupa'nın olduğu on yıllık otobüsleri, on beş yıllık otobüsleri oraya geliyor. Avrupa'da on yılın üzerinde genelde otobüs çalışmıyor. Tabii Avrupa'nın ikinci elleri bizim Afrika'da e, o coğrafyada yayılmamızı e, önüne geçiyor. Üst seviye ürünlerde, alt seviye ürünlerde özellikle Çin'in e, şeyi e, orada oldukça fazla. Onlarla zaten e, hem standart olarak hem kalite olarak hem emisyon seviyeleri olarak e, rekabet etme şansımız oldukça az. Çünkü biz tamamen yüzde yüz Avrupa standartında üretiyoruz.
Evet.
E, Türkiye Avrupa standartında e, üretiyor. Tüm üretim Avrupa standartında Türkiye'de. E, öyle olunca biz Türkiye'de Euro altı emisyonlu araç satarken siz Afrika'ya Euro iki, Euro bir satabiliyorsunuz. Dolayısıyla ya da eski on beş yirmi yıllık otobüsleri satabiliyorsunuz. Yani onun maliyetiyle bizim burada ürettiğimiz yeni araçların maliyetleri arasında kullanıcı olarak baktığınızda çok fark var. O nedenle de orada biraz daha zamana ihtiyacımız var.
Zam, e, zamana ihtiyaç var. Yani bazı markaların yaptığı gibi belki oraya uygun e, standartlarda da araç üretmemiz de çok düşünülecek bir şey değil diyorsun.
Çok feasible değil.
Çok feasible değil.
Çok feasible değil.
Yani önemli olan konu da o zaten.
Çok feasible değil. Ona da bakıyoruz. Her zaman inceliyoruz. Zaten elimiz ayağımız o tarafta. Ee, o bölgeye sürekli seyahat eden arkadaşlarımız da var. Dolayısıyla çok, şu anda çok feasible değil özel araç üretmek oraya. Ama belki daha ileride olabilir. Biz şu anda tamamen Avrupa'ya ve Avrupa etrafındaki pazarlara e, yönelmiş vaziyetteyiz.
Evet, orada daha büyük ihtiyaç var diyorsunuz.
Evet.
Biz oraya hedefler, yani kendi hedefimizi oraya yönelttik diyorsunuz.
Evet. Şimdi Kafkas ülkelerine oldukça ilgi gösteriyoruz mesela.
Kap
Azerbaycan, Gürcistan.
Şimdi onu söyleyecektim.
Orada da araçlarımız var.
Orada da çok önemli bir potansiyel var. Oralara yönelik de yeni altyapı oluşumları, bayi yapılanmaları vesaire. Yani bu tarz şeyleriniz oluyor mu?
Var var.
Çalışmalarınız olacak mı?
Azerbaycan'da bayimiz var, Gürcistan'da e, bayimiz var. E, dolayısıyla Azerbaycan'a geçen sene e, çok ciddi sayıda C N G'li toplu taşıma aracı sattık. Şu anda Bakü sokaklarında bizim e, C N G'li kentlerimiz çalışıyor.
Süper.
Dolayısıyla bu sene onların devamları gelecek. İkinci parti anlaşmalarımızın görüşmesi devam ediyor. E, Gürcistan'da yüz doksan altı tane e, değişik tiplerde, yani e, sekiz buçuk metreden on sekiz metreye kadar değişik otobüslerimiz var.
Hmm.
Dolayısıyla e, orada da çalışan otobüslerimiz devam ediyor. Yeni işler kovalıyoruz. Daha bu sene e, Kasım ayında e, Doruk sattık. otuz tane Doruk sevkiyatı gerçekleştirdik.
E, iki bin yirmi üç ile ilgili de ihale takip ediyoruz. İnşallah o da olacak. Yani e, Kafkaslar bizim yeni ilgi alanlarımızdan bir tanesi. E, oradaki e, standartlar da bizim standartlarımıza çok yakın. O nedenle orada e, o standartları sağlayabiliyoruz hem de rekabet edebiliyoruz.
Evet, şimdi aslında konuşacak çok şey var ama şöyle özet özet gideyim. Ee, bir takım ihaleler var dediniz Avrupa'da. Biz onları kaçırmıyoruz.
Evet.
Ee, şimdi bu sene bir seçim var ama önümüzdeki senede belediye seçimleri var.
Evet.
Şimdi belediyeler yani kendilerini böyle yaptıkları işleri daha güzelleştirmek, işte efendim doğayla barışık şu bu falan filan, biraz iki bin yirmi üçte böyle hareketlenmeyecekler mi? Yani iki bin yirmi üç iki bin yirmi dörtte bir hazırlık yılı gibi düşünülemez mi?
Belediyeler araçlarını yenilemek istiyorlar. Zaten geçtiğimiz yılda da belli başlı büyükşehir belediyeleri, orta ölçekli belediyeler e, bir takım alımlar yaptılar imkanları dahilinde ama tabii e, belediyelerin bütçesel e, sıkıntıları var. E, özellikle işletme maliyetinin, yakıt fiyatlarının çok fazla yükselmesinden dolayı, bilet fiyatlarının da çok az yükselmesinden dolayı belediyeler toplu taşıma işinden e, şu anda para kazanamaz e, durumdalar.
Hmm.
Onun neticesinde de aslında otobüs alacakları bütçeyi o e, mevcut araçları sübvanse etmek için e, kullanıyorlar.
Kullanıyorlar.
O düzeldiği zaman, yani taşıma ücretleri arttığında e, o sübvansiyonu azalttıklarında ve yapmadıklarında zaten araç ihtiyaçları olduğu için bunu çok yapmak istiyorlar.
Hmm.
E, iki bin yirmi üçte de yapacaklardır.
Yani ben de hani öyle bir öngörüm olduğu için sanki böyle bir belediyelerin daha fazla bir talebi ola-, olması gerekiyor gibi geliyor.
Var, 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 var.
Ee, değil mi? Orada da bir hazırlığınız mutlaka vardır.
Tabii görüşmelerimiz var, görüşüyoruz, gidiyoruz, geliyoruz.
Mutlaka vardır.
Yani toplu taşıma bizim için çok önemli. E, otokarın vazgeçilmez işlerinden bir tanesi.
Kesinlikle.
Orada yakın temas halindeyiz belediyelerle.
Evet. E, hemen buradan elektrikli ve Kent X L, X L tanıtımını yani den bahsettiniz daha doğrusu.
Evet.
Bu iki bin yirmi ikideki önemli e, sizin e, çalışmalarınızdan birkaçıydı. E, fuarlarda elektrikli otobüslerle insanları dolaştırdık, yeni versiyonlarını sunduk dediniz. İşte e, kaç metreydi?
yirmi bir metre.
yirmi bir metrelik Kent X L'den bahsettiniz. E, burada bu hazırlıklar e, pazarda istediğiniz noktaya sizi hani taşıyor mu? Mesela Avrupa'da elektrikli e, otobüs e, birkaç tane gönderdik. Oralarda da bir şeyler yapıyoruz dediniz.
Onun için ekleyeceğiniz bir şeyler var mı?
Valla e, sürekli hazırlık yapıyoruz bir defa. O hiçbir zaman bitmiyor. Biz çünkü bugün için çalışmıyoruz, gelecek için çalışıyoruz. Bugün bugünkü olanlar var zaten. Biz sürekli sağlayabilmek için önümüzdeki beş yıllık, on yıllık dönemlere uygun otobüsleri de tasarımını, dizaynını yapıp onların stratejilerini de geliştiriyoruz. yirmi bir metrelik metrobüs tamamen stratejik bir çalışmaydı. O çalışmayı yaptık. Birkaç yıl o çalışmayla uğraştıktan sonra İ E T T'nin de böyle bir metrobüs hattı için ihale açması tabii bizim o aracımızı bir anda kullanılabilir hale getirdi. Çünkü biz İ E T T'nin böyle bir ihtiyacı olduğunu biliyoruz. Koskoca bir metrobüs hattı var. Orada eskiyen arabalar sayısı çok fazla. Eninde sonunda bir ihale açılacaktı. Dolayısıyla o bizim aracımızda çok iyi denk geldi ve neticesinde de sattık. Bundan sonra gene devam edecek. Elektrikli araçlarla ilgili konu, Avrupa özellikle elektrikli araçlara çok fazla e, önem veriyor ve son dönemdeki alışların büyük bir kısmı elektrikli araçlar.
Evet.
Ya C N G ya elektrikli. Fosil yakıtlılar e, daha azalmış vaziyette. Belli başlı yerlerde yapılıyor. E, dolayısıyla biz de ürün gamı olarak bu sene iki bin yirmi iki yılı sonunda elektrikli araçlara hazır hale geldik. Gerek on iki metremizde, gerek on sekiz metremizde, gerekse altı nokta altı mikrobüs dediğimiz otobüsümüzde hazır hale geldik.
Hı hı.
Şimdi iki bin yirmi üç yılı bizim için elektrikli araçta ciddi bir atılım yılı olacak. Yani şu anda ihale takip ediyoruz, ihalelere giriyoruz. Aldığımız ihaleler var, onaylanmasını bekliyoruz. Dolayısıyla yani Avrupa tarafında elektrikli iki bin yirmi üç yılında çok iyi olacak bir defa. O tarafta e, oldukça iyi gidiyoruz. Ha, Türkiye'ye gelince Türkiye'de de belli başlı büyük belediyeler elektrikli almak istiyorlar. Görüşüyoruz.
Hı hı.
Testli araçları götürüyoruz. Ancak demin de söylediğim gibi yani e, bütçesel problemlerden dolayı şu anda e, bir türlü hayata geçiremiyorlar ama ilk fırsatta e, o belediyelerde ilk fırsatta başlayacaklar.
Başlayacaklar.
Hepsi hazırlar.
İster İster istemez başlayacaklar.
E tabii.
Toplu taşımada zam gelse iki gün konuşuruz, üçüncü gün <laughs> yapacak bir şey yok deriz, o parayı veririz. Her şeyin de bir e, maliyeti var, değil mi?
Evet, evet.
E, gelir var, gider var.
Evet.
Yani bu çerçevede olayı görmek lazım.
Evet.
Şimdi e, kamyona en son geleceğim. Biraz e, Giga'dan bahsedelim istiyorum.
Evet.
Burada en önemlisi sizin içeride söylediğiniz bir söz vardı. O benim çok dikkatimi çekti. Dediniz ki biz sektörün yanındayız. Biz müşterimizin ihtiyaçlarına göre hareket ediyoruz. Burada işletme maliyetini minimize edecek şekilde bu aracı geliştirdik.
Evet.
Doğru mudur?
Evet. Şimdi Şimdi şöyle, şimdi bizim Türkiye'de değişik taşıma yöntemleri ya da değişik taşıma sistemleri var.
Nasıl yaptık bunu?
Orta boy otobüste ya da küçük boy otobüste özellikle turizm taşımacılığında çok fazla kullanılıyor.
Nerede kullanılıyor? İşte havaalanından otel transferlerinde oldukça yoğun bir şekilde kullanılıyor. Günlük turlarda, tarihi yerlerin turlarında çok fazla kullanılıyor. Aynı zamanda uzun mesafe turlarında da kullanılıyor. Yani e, bir Antalya'dan çıkan bir e, kafile işte bir taraftan Pamukkale'ye gidiyor, bir taraftan e, Van'a gidiyor. Yani değişik yerlerde yedi sekiz günlük turlar yapıyorlar. Bunları da ağırlıklı orta boy ya da küçük otobüs, küçük boy otobüslerle yapıyorlar. Bir defa e, onun sebebi de büyük otobüslerin işletme giderlerinin çok fazla olması, yakıt sarfiyatlarının çok fazla olması.
Hı hı.
Oradaki kullanıcı da, otobüsçü de doğal olarak kendini ekonomik ve yeni olabildiğince yeni otobüste bunu yapmak istiyor.
Alternatif arıyor.
Alternatif arıyor. Bu alternatifler sonucunda yaptığımız görüşmelerde tabii sürekli onlarla iç içeyiz, sürekli konuşuyoruz. Onların bu boyda bir otobüse ihtiyacı olduğunu biz e, önceden gördük. Onun için bunun e, Giga'nın e, bir boy küçüğü Mega'yı e, geçtiğimiz son üç yılda pazara sunmuştuk. O çok fazla ilgi gördü. Özellikle turizm ve orta mesafe taşımacılığında ve tabii neticesinde kullanıcı bizden bir boy büyüğünü daha talep eder hale geldi. E bizim de imkanlarımız vardı. Biz bir boy büyüğünü daha yaptık, gerçekleştirdik. Dolayısıyla e, şimdi o pazar için gene kullanıcının e, lehine olacak şekilde, ona işletmede avantaj sağlayacak şekilde Giga'yı da pazara sunuyoruz.
Bir alternatif sundunuz. otuz dokuz artı bir artı bir.
bir artı bir, toplam kırk bir kişi.
Toplam kırk bir kişi, e, gayet de konforlu. İçeriği de dolaştık. Koltuklar da güzel.
Evet.
E, bunlara da dikkat ettik herhalde, değil mi? Neticede turizm olayı olduğu için yani rahat bir şekilde de seyahat etsin.
Evet. Evet, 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 evet.
Bunlar da önemli.
E, tabii aynı aracımızı aynı zamanda Avrupa piyasasında da pazara sunuyoruz. Dolayısıyla orada değişik opsiyonlarda, çünkü her ülke farklı şey istiyor.
Hı hı.
Her ülkenin kullanıcısının zevki çok farklı. Her ülkeye göre, onların isteklerine göre e, otobüslerimizin iç tasarımlarını e, ona göre yapıyoruz.
Ama kalitesinde bir fark yok.
Türkiye'nin tasarımı hiçbir fark yok. Her şey birebir aynı.
Her şey aynı.
Sadece aksesuarda işte koltuk kumaşı farklı olsun diyor. Yer kaplaması farklı, o kadar.
Rengi farklı olsun diyor.
İşte aynası farklı olsun diyor. Mesela bizim İtalya'ya yaptığımız bir ayna. E, bu ayna Türkiye'de mesela tercih edilmiyor. E, çünkü oldukça uzun. E, Türkiye'de tercih edilen bizim diğer e, araçtaki e, aynamız.
Evet.
Dolayısıyla her ülkeye göre şeyler değişiyor.
Versiyonlar üretiyorsunuz.
Tabii değişiyor.
Süper.
Ama aksesuar bazında hepsi tamamen şey olarak, teknik ve kalite olarak hiçbir farklılık yok.
Kalitesinde, konforunda, ma- maliyetinde, yakıt sarfiyatında hiçbir fark yok.
Birebir aynı. Bir, birebir aynı. Birebir aynı.
Evet, çok üşüttüm sizi ama bir kamyon, kamyon da konuşmadan olmaz.
Evet.
Çok önemli bir şey yaptınız. Sınırsız kilometre ve dört yıl bakım garantisi. Ya bu inanılmaz bir şey.
Türkiye'de bir ilk.
İnanılmaz bir şey.
Avrupa'da da bir ilk.
Ya, ya inan nasıl yaptınız bunu? Yani bunu nasıl karşılayacaksınız? Sınırsız kilometre nasıl olacak bu iş?
Biz, biz Atlas'a güveniyoruz.
Hatta
Aracımıza güveniyoruz. Dolayısıyla bunu e, Kullanıcının yanında olmak için yaptık. E, Atlas'ı daha da e, pazarda hakimiyetini artırmak için yaptık. Atlas'la ilgili hedeflerimiz çok büyük. E, kendinize güvenmeden hiçbir şey olmuyor. Bu da bizim bir güvencimizin, e, kendimize güvencimizin ve aracımıza güvencimizin bir göstergesi.
Bir göstergesi.
O nedenle e, o nedenle kullanıcının ben çok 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 beğeneceğini, hoşuna gideceğini düşünüyorum.
Çok büyük bir iddia gerçekten.
E, bir ilk olmak da çok önemli. E, hem Türkiye'de hem Avrupa'da bir ilkiz normal aracı aldığı zaman hiçbir bedel ödemeden, ilave garanti e, ücreti ödemeden daha alırken e, dört yıl sınırsız kilometre ile aracını alıp gönül rahatlığıyla rahat rahat kullanacaklar.
Çok önemli. Evet. Vallahi bence günün en önemli haberlerinden biri bu. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
İnşallah bu sene iki bin yirmi ikiden daha güzel geçer.
İnşallah.